Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir. Ceviz bahçesine geldim. Geçen sene, daha iki yıl önce ilk kez Aralık ayında diktiğimiz fidanlar oldukça büyüdüler bugün. Bir süredir gelmiyordum. En son geçen sonbaharda bıraktık, kapattık ve geçenlerde de boruları toplamak için geldik. Şimdi tarla sürüldü. Ben de iki yıl öncesinden dökmüş olduğumuz inek ve, e, keçi gübreleri vardı. Şimdi bugün gelip onları karıştıracağım. Şöyle aktarmak deriz. Biraz aktaracağım. Çünkü içinde eğer böcekler vesaire falan yuva yapmışsa onların bozulup böceklerinden iyice arınması lazım. Bu yüzden bugün onlarla ilgileneceğim. Bahar gelmiş. Cevizler tomurcuklanmaya başlamış oldukça. Vişne ağaçları çiçeğini patlatmak üzere. Yapraklanmışlar bayağı. Kirazlar da öyle. Oldukça yaprak var kirazlarda da. Hatta çiçeğe dönmüşler. Beyaz beyaz kiraz çiçekleri de gözükmeye başlamış. Şimdi tarla yeni sürüldü. Ben de bugün bu sene çünkü, e, bu organik ve kimyasal gübreler dışında, yani hazır satın aldığımız dışında bir de doğal olan inek ve keçi gübrelerini uygulayacağım bu sene ilk defa. İlk yıllarda hem kurt olur diye uygulamadık. Gerçekten ilk yıllarımız, hani uygulama yapacağımız üçüncü yıl. Fidanlar iki yaşında. Bu şekilde. Şurada size göstereyim. İşte şu şekilde bir çalışma var. Oradan alıp açıp çapalayıp tekrar karıştırarak bu tarafa doğru bir yığın halinde aktarıyorum. Burası bir yıl geçti. Henüz iki yıl olmadı. Eski, yanmış bir inek sadırı. Yanmasını hızlandırmak için üzerine siyah naylon örttük. Bu sılajcılar bilir. Sılajcıların kullandığı siyah naylondan örttük. Bu yanmasını biraz hızlandırdı. Bu da Keçi, koyun karışık gübre. Bunu da aynı şekilde aktaracağız. Birkaç hafta daha bekledikten sonra, damlamalarımızı da döşedikten sonra uygulayacağız. Şu uygulamadan da kısaca anlatayım. Benim yapacağım uygulama biraz zorlu. Yani bunu komple tarlaya dağıtmayacağım. Zaten aslında bu çok az. Komple tarlaya dağıtmaya yetmez. Her bir ağacın bir bölgesini kazıp, köküne yakın bir bölgesini ağacın boyuna göre bir metre civarında dışına doğru kazıp oraya koyup tekrar üzerini gömmek şeklinde uygulayacağım. Hem gübre tarlada otu coşturmayacak bu sayede, hem de doğrudan direkt ağaca faydası olacak. Yani öbür türlü bir birim faydaysa bu şekilde beş birim fayda edeceğini düşünüyorum. Hem yüzeyde yanıp gitmeyecek, toprağı da nemli ve havadar tutacaktır bu sayede. Toprağın altında köke yakın gömülü olduğu için. Şöyle bir tane ceviz fidanı. Henüz daha bu fidanlar tam uyanmadı. Tomurcuk kısımlarında hafif yeşillenmeler görünse de henüz daha tam uyanmış değiller. Birkaç haftaya kadar iyice uyanacaklardır. Gözler bu şekilde. Şurayı bilmiyorum, görüyor musunuz? Şu üst taraftakiler de kirazlar. Güzel ya. Hani bahçeyle uğraşmak. Şu an burada benden başka kimse yok. Daha yakın bir alandayız. Biraz beden gücümüzü kullanalım. Ve şunları aktarayım ben.